Merhaba, ben Dide Berk Aparı. Meditasyonumuza geçmeden önce birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Rahatsız edilmeyeceğiniz, sessiz, sakin bir yere geçin. Meditasyonu yaparken yere, koltuğa veya sandalyeye oturmayı tercih edebilirsiniz. Ama dik bir omurgada olduğunuzdan emin olun. Eğer bu sizin için uygun değilse sırt üstü uzanarak da meditasyonumuzu uygulayabilirsiniz. Daha iyi bir etki için bu kaydı kulaklıkla dinlemeyi tercih edebilirsiniz. Öz sevgi ve şefkat meditasyonu. Derin, güzel bir nefes al şimdi. Ve verirken nefesini izin ver. Yavaşça kapansın gözlerin. Ve daha derin, daha derin bir nefes daha al. Ve yavaşça, çok yavaş verirken burnundan nefesini bırak, dışarıda kalsın her şey. Şu an sadece ama sadece sana ait. Hisset ve gevşemeye başla. Koşturacak hiçbir yer yok şu anda. Bırak, gevşesin bacakların, gevşesin ayakların. Bırak ağırlıklarını. Hiçbir kası kasılı tutma bacaklarında, ayaklarında. Tamamlayacağın hiçbir şey yok şimdi. Ellerinde gevşesin, kollarında tamamen ama tamamen bıraksın ağırlığını. Taşımak zorunda olduğun hiçbir yük yok şimdi. Omuzlarını bırak. Omuzların gevşesin. Bedenin gevşesin. Ve kontrol etmen gereken, yönetmen gereken hiçbir şey yok şimdi. Bırak. Gevşesin çenen. Ve başlasın silinmeye yüzüne yerleştirdiğin tüm mimikler. Gevşesin yüzün.
Şu an sadece ve sadece sana ait. Şu anın içinde kök salıyorsun. Zihninle, bedeninle, nefesinle sadece ama sadece şu an var. Sadece sen varsın. İzin ver. Sadece kendine odaklanmaya izin ver. Olman gereken başka hiçbir yer yok. Yapman gereken başka hiçbir şey yok. Bu zaman sadece sana özel. Bu zaman sadece senin için. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Her seferinde daha derin bir nefesle. Aldığın her nefesle varlığını ve yaşamını onurlandırıyorsun. Verdiğin her nefesle daha da, daha da derinleşiyorsun. Şimdi bedeninin alt yarısına yönlendiriyorsun dikkatini. Kalçandan başlayıp ayak parmaklarına kadar. Varlığını hissediyorsun alt bedeninin ve aldığın nefesleri alt bedenine doğru yönlendiriyorsun. Belki yargılar çıkıyor açığa, dikkatini bedenine yönlendirdiğinde. Hepimizin bedeninde farklı olmasını hayal ettiği yerler var. Fark ediyorsun bu yargıları. Sadece izliyorsun, çocuksu bir merakla, kendi içini keşfederek izliyorsun bu yargıları. Ve bakış açını değiştirmeye davet ediyorsun şimdi. Yargıladığın ne varsa alt bedeninde şefkatle yaklaşıyorsun bu kez. Aldığın her nefesle yargının yerine sevgi ve takdir gönderiyorsun.
Şimdi bedeninin üst yarısına kaydırıyorsun dikkatini. Karnından başlayıp başının tepesine. Var olan ya da olabilecek olan tüm gerginlikleri bırakmak için nefesini yönlendiriyorsun üst bedenine. Belki yargılar geliyor yine ve yargıların yerine sevgi ve takdir gönderiyorsun. Aldığın her nefesle ve verdiğin nefesle uzaklaşıyor yargılar. Ve şimdi tüm bedenine yönlendiriyorsun dikkatini. Nefesin yayılıyor tüm bedenine. Bir ışık gibi belki ya da tatlı bir sıcaklık gibi dolduruyor bedeninin her köşesini. Sevginin ve takdirin ışığı, sevginin ve takdirin o rahatlatan sıcağı dolduruyor bedeninin her köşesini. Bedeninle bir olduğunu hissediyorsun ve bedeninle bağların güçleniyor yeniden. Sevgi ve minnet duygularıyla hissediyorsun bedeninin varlığını. Ve bedeninin ötesine yöneliyor dikkatin. Zihnine. Seni sınırlandıran yargılarını fark ediyorsun orada. Belki anılardan gelen, belki küçükken duyduklarından ya da kökenini bilmediğin yargıların. Çocuksu bir merakla bakıyorsun onlara. Kızmadan, suçlamadan. Varlığının bir yargıya sığmayacak kadar geniş enerjisini fark ediyorsun.
Sonsuz ihtimallere sahipken, sahip olduğun yaşamda sonsuz deneyim ihtimali varken, yargıların çizdiği sınırları görüyorsun. Şefkatle karşılıyorsun onları. Çocuksu bir merakla izliyorsun. Ve yargılamıyorsun yargılarını. Varlığına, benliğine, kendine, her yönüyle eşsiz bir şekilde seni sen yapan her şeye sevgi ve minnetle yaklaşıyorsun. Onurlandırıyorsun varlığını, takdir ediyorsun. Ve bir süre sadece kendinle, kendinle baş başa kalman için bir süre seni sessizliğe bırakacağım.
Nefeslerini hissediyorsun tekrar. Varlığının katman katman her noktasını sarıp sarmalıyorsun şimdi. Sevgiyle, şefkatle kendini. Yargıladığın her şeyi ayrıştırırsın kendinden. Ve ayrıştırıp parçalara böldüğünde kendini tam ve bütün hissedemezsin. Sevgin ve şefkatin sarıyor şimdi. Ayrıştırdığın ne varsa birleşiyor. Tam ve eksiksiz hissediyorsun kendini. Ve bu hissi her nerede olursan ol, ne yaparsan yap, ne yaşarsan yaşa, her anına taşıyorsun yaşamını. Sevgi ve şefkat duyuyorsun kendine. Sevgi ve şefkat gösteriyorsun. İhtiyaç duyduğun tüm sevgiyi sunuyorsun kendine. Tam ve bütün hissediyorsun. Bunu senden başka kimse veremez sana. Sevgi ve şefkat duyuyorsun kendine. Sevgi ve şefkat gösteriyorsun. İhtiyaç duyduğun tüm sevgiyi sunuyorsun kendine. Tam ve bütün hissediyorsun. Ve nefesine yönlendir dikkatini. Tekrar nefesinin doğal ritmine ve izle aldığın her nefesin onurlandırışını, varlığını.
Ve üç derin nefes alacağız şimdi. Birinci nefes dolduruyor bedenini ve huzurlu ve mutlu ve sevgi dolu hissediyorsun. Ve ikinci nefes dolduruyor bedenini. Oturduğun ya da uzandığın zeminde bedeninin varlığını hissediyorsun. Ve üçüncü nefes yavaş yavaş şu anın içine, olduğun odanın içine getiriyor seni. Ve şimdi el parmakların ve ayak parmakların yavaş yavaş kımıldasınlar. Hissetmeye başla bedenini, bulunduğun yeri. Ve belki kollarını uzatıp başının tepesinden, uykudan yeni uyanıyormuş gibi gerinmek, esnemek isteyeceksin. İzin ver. Sevgiyle, şefkatle sarmaladığın bedeninin isteklerine izin ver şimdi. Ve avuç içlerin birleşsin şimdi göğsünün önünde. Baş parmaklarını bastır iki göğsünün ortasına, kalbinin olduğu yere. Ve güzel bir gülümseme yerleştir yüzüne. Ve kendini hazır hissettiğinde derin, güzel bir nefes al. Ve verirken nefesini yavaşça açılsın gözlerin şu anın içine. Hoş geldin tekrar. Öz sevgi ve şefkatini arttırmak için bu kaydı yirmi bir gün boyunca kesintisiz dinlemeni tavsiye ediyorum. Ve ne zaman ihtiyaç duyarsan varlığını yeniden hissetmeye, öz şefkatini, öz sevgini yeniden içinde hissetmeye bu kaydı yeniden dinleyebilirsin.